Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde sizlerle birlikte dinozor portalı taşlarını toplayacağız. Dinozor portalı yapacağız. Dinozor portalına herhalde bir dahaki bölüm falan gideriz. Bu bölümde dinozor portalını yapacağız. Akşam oluyor. Hemen büyüyelim. Bu arada like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten çok gerekiyor yani. Like çok önemli benim için. Moral izliyor. Moral veriyor bana. Nerede arayacağız diye sorar iseniz. Şimdi böyle taşlık yerlerde de arayabiliriz. Oralarda da oluyor. Ve şeyde de arayabiliriz. Madende. Hangisi olabilir sizce? Sizce nerede yapmalıyız? Bilmiyorum ki. Ya madende de çıkıyor, şeyde de çıkıyor tabi de. Madende daha çok çıkıyor. Şimdi o yeri bulmak falan filan. Ha bu ne? Burada bir yer var. Biz buraya gelmiştik sanırım. Burası şey ya, slime'ların mekanı. Yürü git lan. Allah. Abi ben hiç bulaşmayayım size. Creeper abi. Abi bir şey çıktı. Pizza. Bu ne lan? Neyse biz çıkalım abi. Bu arada şu dinozor portalını yapalım. Burada da bir sürü dinozor var yani. O yüzden önemli. Oraya da bir gidelim yani. Orada da bir yerimiz olsun. Arkadaşlar ben biraz düşündüm taşındım. Madene gideceğim. Madene girip arayalım diyorum. Girelim abi madene. Çatır çutur. Bir tane maden bulalım. Oradan şeyimizi bulalım abi. En iyisi. Çünkü dışarıda şimdi o taş gibi yerleri bulacağız da falan filan. Daha çok uğraştırır. Hala pis alırım. Kaya varmış lan. Ya bak yine maden o yapacağız ama ya. Göremiyorum abi, dayanamıyorum. Aa bak. Şurada bir yer var. Dümdüz gidelim abi oraya doğru. Aha Ruby. Ruby aynen. Bundan ne yapılıyordu? Yapılıyor da çok güçlü değil ya. Ben bundan iki tane yapıp kılıç yapabilirim. Daha şekil duruyor yani. Başka şeyler olsa çok daha iyi olur da. Daha şekil duruyor sonuçta. Valla demir hiç şu an uğraşamıyorum. Aha. Ben bundan bulmuş muydum? Silver'mış ya, tamam. Boş verin.
Evet arkadaşlar, geldim. Ah, burada bir şey var. Dur. Aa, burada da bir şey var bu ya evde herhalde. Abi bak, bu yok, bu yok. Bu ne? 5 vuruyor. 7. Yeşil de yapabiliriz. Ben ruby yapacağım. Koyacağım mı? Aa bak, burada bir tane var, bir tane var. Tamam. Bu şunu merak ettim. Bu ne lan? Aa, aşağı düştü. Neyse al. Safir. Safir. Orası. Ben de dediğim gibi ruby yapmayı düşünüyorum. Veya bakarız ya. Ne yapacağımı ben de tam daha bilmiyorum. Bakarız. Öylesi. Altınları alıyorum. Altın çünkü ileride lazım olacak. Ne lazım olacağını siz de görürsünüz. Abi renkli renkli. Her şey çok güzel. Oha. Burada abi var da. Abi. Aa! Aa! Dur dur dur. Tamam dur, sakin sakin. Onun ne oluyor lan? Ne oldu? Neredeyim ben? Abi dur, ben neredeyim ya? Abi. Ama ben nereye girdim? Lan elmas çıktı. Lan dur dur. Oğlum dur lan. Nerede orası? Ya burada. Ha, üstümüzde o zaman. Madem şey olmuyor. Ah tamam. Oğlum bug'a girdik. Ne oluyor ya? Aa! Tamam dur, düşüyordum. Abi üstte mor falan abi. Çok güzel. Harbiden çok güzel ya. Lan dur. Hava girmeyelim yine. Şu sapilleri de alalım. Aa, Ruby. Ruby kardeş. Ya bak. Bak. Ya ne oluyor sana ya? Madenine şimdi ya. Biz toplayalım gidelim. Buraya waypoint çekeyim. Maden. Dur. Madenler diye. Yap işte, mavi yap. Veya maden var tam buraya öyle bir şey lazım olsa falan. Ya çıkarttım ya, çıkart. Ya arkadaşlar biraz sinir oldum, ne oluyor? Lan çıkarttım ya, hız mı?
Al al. Al ya al. Aynen bak, sadece süper orlarda çalışmıyor bu. Vein Miner. Oğlum bu niye bu kadar yakın? Aynen. Çıkmıyor sadece de. Ha, giy boost'u. Dur şimdi diğer tarafa. Buraya bana yaparım madenleri. Heh, burada da var. Bu şurubuları alayım şimdi. Burada da bir tane var. Şimdi evde 5 tane vardı. Burada 3. Aha. 4, 5. Bir tane daha lazım. Aa, bulduk. Tamam. Okey. Bir de burada bir mineshaft var. Bir de oraya gidelim bence. İsterseniz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Takayım. Bir şey olmaz herhalde. İnşallah. Böyle gidelim. Aa bak bu. Dur, 104 ne şimdi de şu an 103. Hani 103 fazla. Tamam. Altın al. Gidelim. Arkadaşlar orada bir şey yoktu. Baktım biraz ben. O yüzden direkt eve geldim. Şunları at, sonra pişiririz. Bunları boş ver, şimdi bunlarla uğraşmayalım biz. Biz portalımızı yapacağız abi. Dediğim gibi bölümde gitmeyeceğiz. Bir dahaki bölümde gideriz. 11 tane var. Nereye yapalım sizce? Şu yana mı yapsak yoksa? Nereye yapalım? Yana yapmak istemiyorum ya niyeyse. Şunu bir kır. Şuraya yapacağım. Dur. Dur dur, yanlış yaptık. Bir tane fazla var zaten. Şöyle blok koyacağız. Böyle. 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 Yo dur dur, pardon. Şunu şöyle bir tane daha koyacağız. Hop. Hop. Bunun üstüne odun. Bunun üstüne böyle böyle. Aynen tamam. Portalımız böyle dur lan. Şunu da kırayım. Benim çok değişik saçma duruyor. Yatalım abi. Bir yatalım. Sabah da bir portalı açalım. Falan filan bir bakarız neler yapacağımıza. Lan dur, kılıcı attım. Böyle. Bu portala boş ele veya fark etmez sağ tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi portalımız açıldı. Bu portala bir dahaki bölümde gideceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdilik kalsın bu burada. Şimdi biz ne yapacaktık? Kılıç. Kılıçlara bakacaktık.
Ruby Mubi kılıç. Ruby Mubi ne? Ruby kılıcı falan varmış bak mesela. Bak bu 7 vuruyor. Ruby var. Bu da 7 vuruyor. Bu yok zaten az. Bu nasıl yapılıyor? Meteorite tamam. Allah bunu. Bu da 7 vuruyor. Belki vardır. Bilmiyorum var mı. Bu da 7 vuruyor. Ama bu garanti 1. Kalıbı şeklinde. Bu ne oğlum? Ne yapalım? En güzeli hangisi duruyor? Ruby yapalım ya. Ruby aynen. Ruby yapalım. Dur iki tane varmış zaten tam. Hiç bir tane yetiyor lan. Hop yaptık. Zaten ikisi de 7 vurduğu için. Neden elmas yapalım yani? Ne gerek var? Bu daha şekil duruyor. Kazma olarak 5 saldırısı var. O saldırı çok da şey yapmıyor herhalde de. Kazmayı da bu safirden yapalım ya. Bir tane daha yalnız çubuk gerekecek. Onun için şöyle bir tane böyle koyduk mu safir kazma. Safir. Safir diyeceğim ben buna. Haberiniz olsun. Baltamız zaten bu olacak. Kürek. Kürek bu kaç vuruyor? 4 vuruyor. Bu 3 vuruyor. Şeyler aynı ya herhalde. Stinst bir şey var mı? S ile başlayan. Elektrum var lan. Ama boş ver onu. Onu boş ver. Başka bir şey yapalım. Ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Onu da mı safirden yapsak? Bunu da safirden yapacağım ya. Rengi güzel duruyor ya. Ne bileyim. Rengi bir daha güzel durdu. Rengarenk olalım. Setleri zaten. <laughs> Yani onu söylemeye gerek yok. Duymuyorum arkadaşlar. Tamam. Kaldı mı başka bu bölümde yapacağımız bir şey? Tarla. Tarlayı toplayalım mı? Toplayalım hadi, tarlayı da toplayalım. Böyle insan gibi samimi insan şeklinde girelim. Hop şöyle. Böyle. Ah, tamam. Böyle. Abi arkadaşlar tarlamda iki tane böyle iki tane diyorum. Değişik düşük bir şeyler var ya. Tarlayı bozuyor şerefsiz. Aa bak. Ya bak vuracağım ağzına he. Niye büyüdü lan hemen?
Abicim bu ne ya? Ben yemin ederim öyle şey gıcık modlar var ki bazıları. Ya bak am. Ağzına çaktım ya. Tarlayı bozuyorlar ya. Düzeltmeye üşeniyorum valla. Allah uğraşasım yok yani tarlayla. Sadece yemeğimi alıp gideceğim valla. Umurumda değil ya. Bozuluyorsa bozulsun, kalsın onlar. Bak senin. Bunu da bozdu ya. Neyse ya. Boş ver, tamam yeter. Allah art gitsin. Tamam o zaman arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Minecraft Mod Survival gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizden 5 like bekliyorum. O zaman görüşürüz. Bye bye canlar. Bye bye.